Voleybolcuların güzelliğiyle dikkat çektiğini hepimiz tanık oluyoruz sahalarda. Şimdi şu anda bir güzellik salonunun kapısından içeri gireceğiz. İçeride Vakıfbank'lı voleybolcular var ve onlara çok güzel bir sürpriz yapacağız. Hemen içeri geçiyoruz. Kızlar kolay gelsin. Sahadan sonra burada da sizi yakaladık. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sizin hep buraya geldiğiniz ve burada güzelleştiğinizi öğrendik. Hemen şimdi sizlerin neler yaptırdığına da bir bakalım. Evet, önce Kaptan Gözde. <laughs> Gözdeciğim, saçlarına fön çektiriyorsun galiba. Hep buraya geliyorsunuz Vakıfbanklı kızlar olarak. Gününüzün iki antrenman arasındaki saatler genelde burada mı geçiyor?
Yani genelde ihtiyacımız olduğunda her zaman geliyoruz. Çünkü Tuğba çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. Hem de çok güzel vakit geçiriyoruz. Herkes burada çok rahat. Burayı tercih ediyoruz o yüzden.
Koltukta oturan kızlar da sıra bekliyor galiba. Ya da yoksa bitti mi işlemler yani? Bu taraftan başlayayım. Peki Bahar'cığım, ben senin ağzın dolu. <laughs> Hemen Özge ile baş. Özge, bitti mi senin işlemler yoksa bekliyor musun?
Tam bitmedi de oje falan sürdürüm. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Çünkü eve gitmeyeceğim, antrenman 7'de. Burada vakit geçireceğim Tuğba'larla birlikte.
Peki güzellik deyince genelde voleybolcular dedik güzellikleriyle sahada dikkat çekiyorlar. Siz de hani özellikle ojelerinizle, makyajınızla sahada bir voleybolunuzla olduğu kadar da parlıyorsunuz güzelliğinizle. Nedir Özge'nin güzellikte aradığı temel şeyler?
Yani genelde ojelerim her zaman olur parmağımda ama bir maçta uğursuz geldiyse bir daha o ojeyi sürmem. Hani böyle belli zamanlarda takıntılarım var, sonra geçer. Ama mutlaka makyajımızı, işte kaşlarımız düzgün olsun, makyajımız olsun. En çok dikkat ettiğim şeyler şu an için.
Güldeniz, senin aslında makyaj tekniklerini Gizem'den öğrendiğini öğrendik milli takım maceramız sırasında ama sen nelere dikkat edersin özellikle güzelliğine ve makyajınla ilgili?
Maçlardan aslında çok fazla makyaj yapmıyordum ama arkadaşlarım <laughs> sayesinde artık maçlara da makyaj yapar olduk. Yani kendimizi iyi hissetmek için aslında öyle antrenmanlarda, işte maçlarda yani hafif makyajlar yapıyoruz. Zaten böyle gezmeye gittiğimizde genelde makyajlı oluyoruz.
Senin bitmiş işlemler gibi duruyor. Makyaj, saç. Senin için güzellik nedir ve hani temel olarak önem verdiğin üç şey nedir güzellikte?
Yani öncelikle iç güzellik tabii ki. Bu bütün takımda da olduğu için. <laughs> Ama tabii Tuğba da bizi dış olarak hazırlıyor, bütün takımı dış güzellik olarak da hazırlıyor. Yani bizim işimiz hem görsel hem de herkese hitap edilecek bir iş olduğu için tabii ki taraftarlarımız bizi her zaman güzel görmesini istediğimizden dolayı her türlü bakımı yapıyoruz kendimize.
Gizem, sen neler söyleyeceksin? Sen bence içlerindeki en süslülerden birisin gibi geldi bayağı. Ben öyle hep dışarıda görüyorum seni. Sen <laughs> hep böyle makyajınla, işte saçınla, giydiğinle, takınla hep böyle süslüsün yani.
Bunu takıma sormak <laughs> lazım. Öyle miyim değil miyim?
Süslüsün diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Ben seviyorum çünkü hani evde boş oturduğum zaman bile ben hani oturup ayna karşısında böyle hani şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye ben hep evin önünde, evde yani çok çalışmışımdır. Hani aynanın önünde yanlış oldu. <laughs> Evin önüne geçiyorum.
Melis'cim, sen baktığımda takımın en genç isimlerinden birisin ve gerçekten fiziğinle, güzelliğinle de sahada dikkatleri üstüne çekiyorsun. Sen kendine bu konuda nelere özen gösteriyorsun diyelim.
Güzellik açısından öyle çok hani özen gösterip de böyle çok süslü bir kız değilim aslında. Hani işte Gizem gibi sürekli böyle yani Gizem de çok süslü böyle çok makyajı çok seven biri değil ama hani sürekli kendimle oynayayım işte boş zamanlarımda gideyim makyaj yapayım saçımla oynayayım falan öyle biri değilim ama ben de olabildiğince işte sahada maçta falan hani makyajıma falan saçıma falan dikkat ederim.
Bahar da meşhur ojelerinden sürdürüyor galiba. Bu rengarenk olmuş. Rengarenk. Bu gerçekten yeni bir deneme galiba Bahar'cığım, değil mi?
Kesinlikle sen çok güzel seçiyorsun benim ojelerimi diye o yüzden seçtiriyorum sana. Hangisi sence?
Ben sen seçeceğim. Peki bu hangi maç için oldu? Şampiyonlar Ligi için mi oluyor bu? Yok, kupa mı?
Yok. Ya fark etmez. Ben öyle şey yapmıyorum ya. Hepsine değişik renk sürüyorum mesela. Açıkçası üşeniyorum evde sürmeye. O yüzden genelde ben de buradayım yani. Öğlenleri çok keyifli oluyor zaten burası.
Oldu.
Çok hoş oldum değil mi? <laughs>
Antrenman sonrası biraz dolaşmaya gideceğim de söylemeyeyim nereye gideceğim. <laughs> Aramızda kalsın. O yüzden böyle bir bakım yapayım dedim yani. Böyle bir güzelleşeyim belki.
Evet, bu güzellik salonun kraliçesiyle beraberiz Tuğba. Özellikle bu organizasyonda yardım ettiğin için bana çok teşekkür ediyorum.
Benim için büyük bir keyifti Burcu.
Kızlar hep burada. Sen de voleybolun içindesin zaten.
Evet. Hı hı. Nişanlımdan dolayı. Hı hı.
Nişanlından dolayı da aslında Vakıfbank'a gidip maçlarda destekliyorsun.
Sıkça.
Neler söyleyeceksin? Onlar buranın havasını eminim ki çok pozitif yönde değiştiriyor.
Aslında Burcu bu fikir onlarındı. 5 ay önce yeni bir iş kurma kararı verdiğimde onlar hepsi benim kız kardeşim. Onlara danıştım. Onlar da dediler ki hani bir 3 fikir vardı. Bunlardan birisi bu güzellik salonuydu. Bunun üstünde durdular. Çünkü neden? İşlerine geliyor. <laughs> Hem yemek yiyip hem güzelleşmek adına burayı tercih ettiler.
Aslında güzellik için buraya geldik ama sizin için de önemli bir dönem başlıyor. Lige kısa bir ara verildi ve şimdi aslında lig tekrardan start alıyor. Şampiyonlar Ligi başlıyor. Geçen senenin Şampiyonlar Ligi şampiyonu olarak bu sene iş biraz daha zor galiba, değil mi?
İşimiz tabii ki daha zor çünkü Avrupa'daki her takım bizi artık biliyor. Tabii ki çok daha fazla önlem alacaklar. Çok daha yani oyuncularımıza karşı kişisel önlem alacaklarını düşünüyorum. O yüzden bizim için daha önemli ve sorumluluk taşıyorum ben şahsen kendi üstümde. Çünkü son şampiyon olarak sahaya çıkacağız ve bu bizim için gerçekten çok önemli ve gurur verici bir şey. İnşallah iyi başlarız Şampiyonlar Ligi'ne çünkü gerçekten çok önemli bir rakibe karşı oynayacağız. Hem de deplasmanda oynayacağız. O yüzden iyi başlamak istiyoruz. Tabii lige verilen arayı da çok iyi değerlendirdik biz özellikle kuvvet çalışması olarak. İnşallah bunlar bize artı olarak geri döner. Alp'cim bize anlatır mısın Melis'e ne yaptığını?
Şu anda düz fön çekiyorum Melis'e.
Düz mü sadece?
Sadece düz çekiyorum.
Neden sadece düz Melis?
Akşam antrenman var çünkü Özge sadece düz yani.
O zaman niye fön çektiriyorsun?
Canım istedi dedim. <laughs> 7'de ya antrenman, zaman geçsin.
Senin için güzellik ne demek peki, bize sordun.
Benim için güzellik. Benim için güzellik. <laughs> Annelik bence dünyadaki en büyük güzellik.
Ah, Songül gibi iç güzelliği daha önemli yersin ki tamam.
İç güzellik. Evet kızlar, çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için ve bu hoş sohbeti bize yaptığınız için. Sizi sahada görmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum ve başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarınızda.